Zorlamadılar.
O ne lan?
Kim onları zorlarsa bilsin ki Allah onların zorlanmaları sebebiyle bağışlayıcıdır, esirgeyicidir.
Vay kerata vay. Vay kerata seni vay. Vay kerata vay. <laughs> Ne oldu lan?
Size gerektiği gibi açıklayan ayetler, sizden önce gelip geçenlerden misaller ve kötülükten sakınanlar için öğütler indirdik.
Gel bakayım. Gel. <laughs> Ne oldu? He. Vay seni kerata. Vay seni kerata vay.
Allah, göklerin ve yerin nurudur. Onun nurunun misali, içinde kandil bulunan bir kandilliktir. Kandil bir cam içindedir. Cam, inciyi andıran bir yıldızdır. Bu kandil, doğuya ve batıya da aydınlayan ve neredeyse ateş dokunmasa bile ışık veren mübarek bir zeytin ağacından yapılır.
<laughs> Ne oldu lan? He. Ne? <laughs>
Nur üstüne nur.
He.
Allah nuruna dilediğini kavuşturur. Allah, insanlar için misaller verir.
Seni yaramaz seni. Yaramaz bak bak.
Her şeyi hakkıyla bilir.
Neler de yapıyor bak. <laughs>
Allah'ın yapılmasına başladığı ve isminin anılmasına izin verdiği evlerde akşam sabah Allah'ı tenzih ederek anarlar.
Seni yaramaz seni. Seni yaramaz seni lan. Seni yaramaz seni. <laughs>
Ticaretin de satımın da kendilerini Allah'ı anmaktan, namazı hakkıyla kılmaktan ve zekatı vermekten alıkoyamadığı, gözlerin ve gönüllerin dehşetle sarsılacağı bir günden korkan kişiler. Anarlar ki Allah kendilerini yaptıklarından daha güzeliyle ödüllendirsin.
He, ne oldu?
Daha fazlasını da lütfundan versin. Allah dilediğini hesapsız ödüllendirir.
<laughs> Seni yaramaz seni.
İnkar edenler gibi hiç kimsenin geniş düzlüklerde görüp su zannettiği serap gibi.
Seni yaramaz seni. Seni yaramaz seni. Yaramaz seni.
Kimi de dört ayak üzerinde yol alır. Allah dilediğini yaratıyor. Allah her şeye kadirdir. Kuşkusuz açıkladıklarını tam anlamıyla açıklayan ayetler indirdik. Allah dilediğini doğru yola iletir. Allah'a da Resul'e de inandık ve boyun eğdik diyorlar. Bunu söyledikten sonra da içlerinden bir grup yan çiziyor. Bunlar asla inanmış kimseler değildir. Aralarındaki anlaşmazlıklar hakkında karar versin diye Allah'a ve Resulüne çağrıldıklarında ne bakıyorsun, içlerinden bir grup buna karşı çıkmış.
Komik adam. Komik adam seni. Komik adam. <laughs>
Haklı çıkacaklarını bilirlerse koşarak ona geliyorlar. Bunların kalplerinde çürüklük mü var? Yoksa şüpheye mi düştüler? Ya da Allah'ın ve Resulünün kendilerine haksızlık etmesinden mi korkuyorlar? Hayır. Asıl haksızlık edenler kendileridir. Aralarındaki anlaşmazlıkları çözüme bağlasın diye Allah'a ve Resulüne çağrıldıklarında